Yeni bir deyim, yeni bir açıklama ile yine sizlerle birlikteyiz. Videomuzu izledikten sonra YouTube kanalımıza abone olup hele bir de paylaşırsanız bizi inanılmaz derecede çok mutlu edersiniz. Gelelim deyimimize. Osmanlı döneminde hafta tatili cuma günlerine denk getirilirmiş. Bütün önemli organizasyonlar, etkinlikler, eğlenceler ve özellikle düğünler cuma günü yapılırmış. Cuma günü yapılacak olan düğünün hazırlıkları perşembe akşamdan başlar. Gelinin evinde koltuk merasimi denilen bir merasim düzenlenirmiş. Bu merasim günümüzün kına gecelerine de benzetilebilir. Bu merasime gelinin birinci dereceden kadın akrabaları davet edilir ve sabaha kadar vur patlasın, çal oynasın, eğlenilirmiş. O dönemde gelini güzelleştirmek için gidebilecekleri bir kuaför ya da güzellik salonu olmadığı için gelini güzelleştirmekle görevli kişi eve davet edilirmiş. Bu kişiye meşşata, kalemkar ya da yüz yazıcı denilirmiş. Evde bir gün düğün devam ederken kadınlar vur patlasın, çal oynasın eğlenirken yüz yazıcı başlamış sanatını icra etmeye. Önce saçları güzelleştirmiş, arkasından dudakları boyayıp güzelleştirmiş ve yüze harika bir makyajdan sonra en hassas noktaya gelmiş, kaşlara. Önce almış uzamış fazla tüyleri, sonra elindeki kalemiyle başlamış yeni bir kaş çizmeye. Tam bu sırada vur patlasın çal oynasın eğlenen kadınlardan bir tanesinin ayağı kaymış, düşerken ayağıyla yüz yazıcının dirseğine temas etmiş. Yüz yazıcının elindeki sert uçlu kalem gelinin gözüne batmış. Eğlence sesleri yükselen evden bir anda feryat figan çığlıklar yükselmeye başlamış. Hemen hekim çağırdılarsa da bütün müdahalesine rağmen en mutlu gününde gelin bir gözünü kaybetmiş. O saatten sonra bu işi yapan yüz yazıcı bir daha asla böyle bir merasime davet edilmemiş. Hatta adı geçtiğinde bırakın kardeşim onu, o kaş yaparken göz çıkardı diye arkasından konuşmuşlar. İyilik yapayım derken maraza çıkartan, iltifat edeyim derken karşısındakini gülünç duruma düşüren insanlar için o günden sonra sürekli olarak kaş yaparken göz çıkardı denmiştir. Aman ha, kaş yapayım derken göz çıkarmayın.